Aydın'ın Efeler ilçesi Kuyulu Mahallesi'nde keşkekçilik yapan ve Keşkekçi Hülya olarak bilinen Hülya Yardımcı ve eşi İsmail Yardımcı, iki bin on dört yılında başlattıkları iftar yemeği geleneğinin on birincisini gerçekleştirdi. Yaklaşık dört bin kişinin katıldığı iftar yemeğinde konuklara Aydın'ın yöresel düğün yemekleri, keşkek ve aşure ikram edildi. Kuyulu Örsdemir Balkan Ortaokulu bahçesinde ve spor salonunda Yardımcı ailesi tarafından düzenlenen iftar programına Kuyulu ve Şevketiye Mahallesi sakinlerinin yanı sıra çevre ilçelerden de katılım sağlandı. Keşkekçi Hülya Yardımcı ile eşi İsmail Yardımcı davetlileri kapıda tek tek karşıladı. Kur'an-ı Kerim ve duaların da okunduğu iftar sofrasında davetliler yöresel düğün yemekleri, keşkek ve aşureden oluşan menüyle hep birlikte oruçlarını açtı.
Yanılmıyorsam on bir olması lazım. Ee, on bir e, geleneksel Ramazan'ın ilk pazarı. Eşimizle, dostumuzla bunu yapmaya gayret ediyoruz. Allah nasiplerimizi kesmesin. Ama gurur verici. Sevenlerimle inşallah e, misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamışızdır.
Bayağı da kalabalıktı.
Kalabalık sayıyı bilmiyorum ama e, yüklü bir misafirimiz var. Yanılmıyorsam üç ile dört arası söyleniliyor. E, aynen üç bin dört bin kişi olduğunu söylüyorlar ama tabii detayları bilmiyorum. Hakkım, önemli olan kaç kişi değil, önemli olan en iyi şekilde misafirlerimizi ağırlayabilmek. Çünkü iftar yemeği çok zor bir yemek. Aynı anda yedirmek, aynı anda misafirleri e, oturtur kaldırabilmek o kadar zor bir şey ki. Ama bunu başarabilmek de çok güzel. İnşallah başarmışımdır, onlar da mutludur inşallah. Çok gururluyum, çok mutluyum. Bu mutluluğu Allah herkese nasip etsin çocuğum. Ben onu dua ediyorum. Bu mal işi değil, gönül işi. Gönlümüz güzelse yolumuz da güzel. Olan ekmeği paylaşalım. Hepinizi çok seviyorum. Ramazan'ın ilk pazarı iftar yemeğimi asla unutmayın diyorum. Telefonlarınızı kontrollerinizi yazın şuraya. Ben ne yapayım daha. Hadi bakalım. Öpüyorum.